Muhammed Ma'sûm Fârûkî Kuddise Sirruhu'dan İnciler. Muhammed Masum Hazretleri buyurdu ki, zekatı ve fitreleri şeriatın emrettiği kimselere seve seve vermelidir. Akrabayı ziyaret etmeli, mektupla gönülleri alınmalıdır. Komşuların hakları gözetilmelidir. Fakirlere ve borç isteyenlere merhamet edilmelidir. Malı, parayı, şeriatın izin vermediği yerlere harcamamalı, İzin verilen yere de israf etmemelidir. Bunlara dikkat edince mal zarardan kurtulur ve dünyalıklar ahiretlik halini alır. Belki de bunlara dünya denmez. İyi biliniz ki namaz dinin direğidir. Namaz kılan bir insan dinini doğrultmuş olur. Namaz kılmayanın dini yıkılır. Namazları müstehap zamanlarında ve şartlarına ve edeplerine uygun olarak kılmalıdır. Bunlar fıkıh kitaplarında bildirilmiştir. Namazları cemaatle kılmalı ve birinci tekbiri imamla birlikte almaya çalışmalıdır. Birinci safta yer bulmalıdır. Bunlardan biri yapılmazsa matem tutmalıdır. Kamil bir Müslüman namaza durunca sanki dünyadan çıkıp ahirete girer. Çünkü dünyada Allahu Teala'ya yaklaşmak çok az nasip olur. Eğer nasip olursa o da zille, gölgeye, surete yakınlıktır. Ahiretse asıl olana yakınlık yeridir. İşte namazda ahirete girerek burada nasip olan devletten hisse alınır. Bu dünyada haset ve firak ateşiyle yanan susuzlar ancak namaz çeşmesinin hayat suyuyla serinleyip rahat bulur. Büyüklük ve mabutluk sahrasında şaşırmış kalmış olanlar, namaz gelininin çadır eteklerini altında vuslatın kokusunu duyarak hayran olurlar. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, bir mümin namaz kılmaya başlayınca cennet kapıları onun için açılır, Rabbi ile onun arasında bulunan perdeler kalkar, cennette olan huriler onu karşılar. Bu hal namaz bitinceye kadar devam eder. Rehber Ansiklopedisi, Cilt on iki, sayfa iki yüz doksan beş iki yüz doksan altı, dokuz Mayıs Mevlana Takvimi.